Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte İkiz Oyunları'nda yeni bir keşfettiğimiz oyununda karşınızdayız. Biz biraz önce oynadık, birazdan bir önce. Bu yaptığımız kuleyi bir tane top yardımıyla yıkmaya çalışıyoruz. Sıra bende.
Ve bunu ilk yıkan ben olacağım arkadaşlar. Hiç şüpheniz olmasın.
Görürsün. Sıra şimdi bende.
Yok yok, gözükmüyormuş. Nerede gözüküyor şurada?
Şimdi sıra bende.
Hazır. 1, 2, 3.
Ah be. Oo.
Oo!
Az önce arkadaşlar yıkıldı. Biz tekrar dizdik bunu. Şimdi
Evet, şimdi sıra kameracıda, yani kameracı Serhat'ta.
Evet.
3'ten geriye say. <laughs>
3, 2, 1.
Ya!
Oo, ama geçti biraz.
Neyse o.
Biraz geçti ama.
Evet.
Görüyorsunuz. Son durumu bu. Tekrar yapıyoruz.
Güzel. Tamam.
Kulemiz tekrar.
Şimdi sıra Berat.
Şimdi sıra bende.
Kameracı Serhat tekrar kamerasını aldı. 1, 2, 3, at. Oo!
Az önce arkadaşlar ben yine yıktım. Tekrar dizdik. Şimdi sıra Serhat'ta tekrar.
Bu sefer kalbimden. Ya nereden sektin ya?
Sıyırdı. Sıyırdı. Allah Allah. Kule son durumu bu.
Evet arkadaşlar, tekrar buradayız.
Şimdi ben şu an bir farklı öndeyim yani. Berabere sayılır. Kulede puan falan yok. Aslında olsa mı puan? Bundan sonra puanla oynayalım.
Tamam hadi.
Şunlar bir puan olsun. Şunlar ise 2 puan olsun.
2. Hadi. 1, 2, 3, at. Ha.
Aa, 4 puan.
4 puan. Evet arkadaşlar, dizip tekrar geliyoruz.
Az önce ben 4 puan aldım. Serhat ise şu an 0 durum çünkü tekrar başladık. 3, 2, 1. Serhat yine kaçırdı. Serhat puan alamıyor.
Evet arkadaşlar, ben yine puan alamadım. Şimdi veyahut da 1, 2, 3. Oo! Sayıp geliyoruz arkadaşlar.
Biz hemen sayalım. Evet arkadaşlar, ben toplamda 18 puanım. Serhat 0 puan. Serhat inşallah yıkarsın. Rakibim olsa bile.
Yıkacağım. Ya!
Ama yani
Şunu yıktık zannederim.
ooo, Serhat da puan aldı.
Evet sayın seyirciler, ben 10 puanım. Şimdi sıra Vedat'ta. İnşallah atamaz.
18 puanım, aramızda 10 puan, 8 puan var.
8 fark var.
Of ya. Evet arkadaşlar, benim toplam puanım 29. Serhat'ınki ise yine 10. Sıra Serhat'ta. 3 2 Benimki 29, seninki 10.
29 değil ya.
3 2 1. Oo, Serhat neredeyse hepsini yıktı. Evet arkadaşlar, 27 puanım, sıra Vedat Kara'da.
Kule yamuk olmuş.
<laughs> Yok yok, düz ya.
Yok yok yamuk.
Hoş şurası yamuk. Koy hemen.
Biz düzeltelim.
Koy koy. <laughs> Düzeltip geliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kuleyi düzelttik. 3 2 1.
Ah be.
Aa. <laughs> Vedat'a yetişiyorum arkadaşlar.
Puan alamadım.
Fırsat bu fırsat. Serhat yıkarsa yetişecek ya da benden daha fazla puan alacak. 3 puan alırsa eşitleneceğiz.
1.
3 2 1. Oo, Serhat benden, görünüşe göre benden daha çok yüksek puan alacak. Biz düzeltelim gelelim. Evet arkadaşlar, 38 puanım ve Vedat 29.
Ben 29.
Evet, şimdi sıra Vedat'ta. Kulemiz hazır. 1 2 3.
Oley! Oley!
Oo!
Oley! Oley!
Vedat benle eşitlendi herhalde.
Ya daha
Sayıp geliyoruz. Arkadaşlar, benim toplam puanım 40 45, Serhat'ınki 38.
5.
Ben yine öne geçtim. Serhat'ın birinci zamanı biraz kısa sürdü. Mesela sıra Serhat'ta. Hadi Serhat. 3 2 1. Oo, bir sayıp tekrar gelelim.
Oo.
Arkadaşlar, maçımız bu kadardı. Şu an 45'e 45. Vedat'la beraber eşitiz arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Diğer videoların gelmesini istiyorsanız
Bir şey yapmanıza gerek yok.
bir şey yapmanıza gerek yok.
Zaten.
Çok izlenme olursa daha çok böyle tarz daha çok videolar gideriz.
Görüşürüz.